Arkadaşlar merhabalar. TYT Fen'de artı 15 net yapabilmeniz için gereken her şey bu videoda. Arkadaşlar gün gün ne yapacağınızı anlatacağım. Detaylı bir şekilde her şey belli olacak. Ne çözeceksiniz, ne çalışacaksınız, bunlar belli olacak. Ama ondan önce neden bu şekilde bir çalışma yapıyoruz? Ondan birazcık bahsetmek istiyorum size arkadaşlar. Şimdi öncelikle herhangi bir çalışma yapıyorken, bunu sosyal videosunda da söyledim, her zaman söylüyorum. Bir şeyde fark yaratmak istiyorsanız arkadaşlar yoğun çalışacaksınız, odaklanacaksınız. Bu yüzden arkadaşlar yoğun çalışma fark yaratır. Yani siz ne olursa olsun bir şeyde siz gerçekten ilerlemek istiyorsanız, farklı bir sonuç ortaya koymak istiyorsanız 10 net yapıyorsunuz, 17-18 hedefliyorsanız ya da hiç net yapamıyorsunuz belki fenden, yani 7-8 net belki almak istiyorsunuz. Belki eşit ağırlıkçısınız, belki sözelcisiniz ya da belli bir sayısalcısınız ama 10 net yapıyorsunuz, düşük bir netiniz var. Onu 17-18'e çıkarmak istiyorsunuz. Bu video tam size göre. Gerçekten bir şeylerde gerçekten ilerlemek istiyorsanız arkadaşlar yoğun bir şekilde, odaklı bir şekilde çalışırsanız bundan çok daha fazla sonuç alacaksınız. Öyle üstünkörü çalışarak arkadaşlar maalesef bir şeyler olmuyor. Ondan dolayı odaklanarak çalışacağız, yoğun çalışacağız. Bu programda arkadaşlar genele yayıldığı zaman gerçekten yoğun bir program olduğunu söyleyebilirim. Hatta birçok şeyi belki kenara koyacağız. Çok da değil arkadaşlar. 6 gün sürecek program. İlk 2 günü ben detaylı anlatacağım. Zaten 3-4 ve 5-6'da onların çok benzeri, sadece ders farklı olacak. Uygulayacaksınız. Yoğun bir program olacak ama gerçekten fark yaratacağına emin olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü biz hem kendi öğrencilerimize, koçluk öğrencilerimize hem de hazırladığımız hazır programlarda, ki onlara da web sitemizden erişebilirsiniz. Onlarda da zaten bu programı detaylı bir şekilde kullanıyoruz. Birkaç tane farklı detay olabilir ya da belki belli şeylerde ekstra bir şeyler eklediğimiz bir şeyler olabilir ama baktığınız zaman genel olarak bu şekilde diyebilirim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylemem lazım. Bunda faydalanacağımız şeyler konu özetleri. Çünkü hızlı olmamız lazım. Yani koskoca sonuçta TYT fenden bahsediyoruz. Hani 2 yıl boyunca fizik, kimya ve biyoloji 9 ve 10. sınıfta anlatılan konulardan bahsediyoruz. Bunları bir günde çalışmak birazcık zor olabilir. Ama dediğim gibi şunu söyleyeyim size. Hani bir anda böyle işte sıfırdan fullleyemezsiniz. Ama arkadaşlar 10 net yapıyorsanız, 12 net yapıyorsanız bunu 18'e çekebilirsiniz. 17-18'e çekebilirsiniz. Ya da hiç net yapamıyorsanız bir iki tane işaretliyorsanız arkadaşlar buradan hemen 6 tane 7 tane soru direkt kapabilirsiniz. Bir eşit ağırlıkçı için inanılmaz olur. Bir sözelci için inanılmaz, onu ileriye atacaktır. Özellikle fen yapmak neden olmasın. O yüzden denemekte fayda var. Hemen bence bu videoyu izledikten sonra başlayın, uygulayın ve sonucu zaten kendiniz göreceksiniz. Bu programın aynısını arkadaşlar kendi sınav yılımda da uygulamıştım zaten. Sadece bir yanlış yapmıştım. 18.75 net yapmıştım. Size de kesinlikle tavsiye ederim. Uyguladığınız zaman zaten sonucu kendiniz göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar biraz daha detaya girecek olursak bu hızlı bir program. Odaklanacağımız bir program. Bu yüzden arkadaşlar hiç vakit kaybetmeye gerek yok. Ondan dolayı kullanacağımız şeyler konu özetleri. Milet Akademi'nin zaten tyt fen ve TYT Sosyal için inanılmaz herkesin, yani kullanan herkesin çok beğendiği konu özetleri var. İster bunları kullanın, isterseniz de başka videolar ya da başka kaynaklar kullanabilirsiniz. Ama tamamen size kalmış. Bizim özetlerimizi kesinlikle öneririm. Kesinlikle işe yarıyor.
Ama ben farklı bir yerden çalışacağım ya da kendi notlarım var diyorsanız hay hay, nasıl isterseniz. Arkadaşlar çok basit, çok basit, çok fazla karmaşık şeylere girmeyeceğiz. Birinci gün arkadaşlar konu çalışması yapacağız. Özetle videolarda bütün o dersle alakalı fizik, kimya, biyoloji istediğiniz sırayla gidebilirsiniz. Hani ya ben zorlanırım derseniz ilk kolay gördüğünüz dersten mesela kimya olabilir. Bir kimya bir tık daha kolay olabilir. Kimya ile başlayabilirsiniz ya da direkt mesela hani fizikle başlamak da belki bir seçenek olabilir. Çünkü fizik, kimya, biyoloji sırasıyla gittiğinden hani buna alışkınsınızdır. Belki direkt fizikle de başlayabilirsiniz. Zor olur. Daha hani böyle mücadele edersiniz. Diğer günler daha kolay geçebilir mesela. Daha faydalı, verimli geçebilir. Bir şekilde konu çalışacaksınız. Konuyu dediğim gibi konu özetinden ya da videolardan çalışabilirsiniz. Hızlı bir şekilde konu tarayacaksınız. Hani bu şöyle olacak. Masanıza TYT fizikle alakalı bütün soru bankalarını, bütün konu özetiyle alakalı işte video mu izleyeceksiniz? O videoyu işte bilgisayarınızda açın ya da telefonunuzda açın, tabletinizde açın. İşte konu özetimi işte ya çıkartın ya işte yine bilgisayarınızda açın. Her şeyi önünüze alın. Bu zamana kadar yaptığınız belki 10 net yapıyorsunuz. Onu 17-18'e çıkarmak istiyorsanız da yine yanlış yaptığınız soruları önünüze koyun. Çözdüğünüz denemeleri ya da işte soru bankasını önünüze koyun. İnanılmaz bir tarama yapın. İlk konudan başlayın, okuyun, okuyun, okuyun. Bizim özetimizi mutlaka okuyun. En az bir kere okuyun. Ondan sonra gidin konu çalışması yapın. Eksik olduğunuzu düşündüğünüz konulardan test çözün ve 6-8 saat arası inanılmaz bir çalışma yapın. Sürekli tarayın, sürekli tarayın. Dediğim gibi yoğun bir çalışma olacak ama inanılmaz verimli olacak söyleyebilirim. Şimdi diğer gün arkadaşlar ki burada benim belki sınavda en fazla fayda aldığım, kendimin de kendi öğrencilerimizde de inanılmaz yani yüklemelerde kullandığımız branş denemeleri. Branş denemelerinden arkadaşlar ikinci gün yapacağımız şey full konu taradık. İlk gün full özetleri okuduk. İşte hızlı bir şekilde konuları, üniteleri anlamaya çalıştık ve bayağı bir temel oluşturduk aslında ya da belli bir temelimiz varsa da bir sonraki seviyede daha detaylı öğrendik. Şimdi arkadaşlar branş denemesi çözme zamanı diyebilirim. Branş denemesinde arkadaşlar çözdüğünüzde burada şunu söyleyebilirim. Hani bazı öğrenciler şey düşünüyor. İşte branş denemesi çözdüm. İşte 7 soru var mesela TYT kimyadan. 7 soru çözdüm. Hocam 3 doğru yaptım. Tekrar konu çalışmasına geri dönüyorum. Hayır, kesinlikle hayır. Hani inanılmaz bir yanlış. Deneme çözmeye devam et. Çünkü denemede öğreneceksin. Yani o deneme de aslında senin öğrenme sürecine dahil. O deneme de senin soru tipinden, sorudan öğrenme seçeneğine dahil. Bu yüzden 3 net yaptınız diye ya da 2 doğru yaptınız diye küsmeyin arkadaşlar. Devam edin. Hatta şöyle ister direkt fen denemesi alabilirsiniz ya da ayrı ayrı fizik, kimya ve biyoloji şeklinde deneme alabilirsiniz. Nasıl isterseniz öyle yapın ama direkt fen denemesi alırsanız şu şekilde çözmenizi tavsiye ederim. Hani konu çalışmasını yaptınız, özet videoyu izlediniz. Ondan sonra branş denemesini çözerken sadece fizik kısmını çözün. Ve İlk denemeyi çözdükten sonra onun cevaplarına bakın. Yanlış yaptığınız sorulardan doğrularını öğrenin. Ondan sonra diğer denemeye geçin. Çünkü basamak basamak ilerlediğiniz zaman, öğrene öğrene ilerlediğiniz zaman son denemelerde çok daha fazla doğru yapacaksınız. O denemede bol bol yanlış yapın ki yanlışlarınızdan öğrenin. Küsmeyin, sakın küsmeyin, pes etmeyin. Yanlışlarınızdan öğrenin. Ondan sonra kendinize zaten geliştiğinizi fark edeceksiniz. Ondan sonra bir full deneme çözdüğünüz zaman TYT fen netlerinizin nasıl arttığını göreceksiniz. Şimdi bu çalışmayı başka bir şeyle beraber yapabilir misiniz? Belki hani TYT Denemesi çözebilirsiniz ya da hani unutmamak adına belki bir şeyler yapabilirsiniz ama zaten 6 günlük bir çalışma. Bence 6 gün boyunca çok yoğun bir şekilde buna çalışırsanız bu alanda fark yaratacak. Ondan dolayı yoğun bir şekilde uygulayın. Arkadaşlar şimdi çalışmalarımızı yaparken yine çok önemli noktalardan biri, öğrenciler çok fazla karıştırıyor. İşte çok detaylı bir şekilde şunu nasıl yapayım, bunu nasıl yapayım, işte şöyle nasıl olmalı, bu nasıl olmalı gibi inanılmaz vakit kaybediyorlar. O yüzden ben size gerçekten uygulanabilir ve basit bir program sunmak istediğim için bu şekilde hazırladım. Yani biz bilmiyor muyuz? Bir tane tablo hazırlarım, işte gün gün, saat saat hangi konuyu çalışacaksın gibi şeyler söyleriz. Bir ay sürer. Yani bir ay boyunca TYT fen'e kaybedecek vaktiniz var mı? Sınava zaten kaç gün kalmış, kaç hafta kalmış. Yani bunları düşündüğün zaman yani biz ihtiyaç neyse ona göre video çekiyoruz. Hani şu an buna ihtiyacı olan birçok insan var eminim ki. Ondan dolayı bunu uygulamak isteyecek birçok insan var. 6 günde yapabileceğinizin en iyisi arkadaşlar. Emin olun ki bu. Ben kendi sınav yılında denedim. İnanılmaz sonuç aldım. Çünkü yani ben 10 neti bile geçemiyorken arkadaşlar sınavda zaten 18.75 yaptım. Denemelerde de sürekli 15 üstü yapıyordum. 16, 17, 18 geliyordu. Sınavda da zaten iyi yaptım. Ondan dolayı kendim sonuç aldım. Kendi öğrencilerimizle denedik. Çok iyi sonuç aldık. Nerede olursa olsun arkadaşlar. Yani 5-6 net sizi yukarıya taşıyacak bir çalışma. Ondan dolayı kesinlikle tavsiye ederim. Pes etmeyin. Uğraşın. Yoğun bir çalışma yapın. Sonucunda zaten alın. Çünkü hakkınız olacak. Bunun dışında bununla alakalı merak ettiğiniz mutlaka soru olacaktır. İşte nasıl uygulayalım, işte hangi kaynağı alırız, bir şeyler. Her şeyi sorabilirsiniz. Sadece bu video ile alakalı olmasına gerek yok. Bunun gibi nasıl videolar istiyorsunuz? Bunun gibi nasıl içerikler istiyorsanız özellikle 11. sınıflar ya da seneye sınava hazırlananlar olabilir ya da taktik isteyenler olabilir. Yazın, hepsini cevaplayacağız. Ne istiyorsanız onu yapacağız arkadaşlar. Çünkü tamamen bu kanalın sahibi sizsiniz. Siz ne istiyorsanız ona göre içerikler devam edecek. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdilik size iyi çalışmalar.